Geliyorum çok daha geniş bir kitleyi ilgilendiren müjdemize. Değerli milletvekili arkadaşlarım, yapacağımız bir düzenlemeyle kamuda çalışan bir kısım sözleşmeli personelin devlet memurları kadrosuna geçmesine imkan tanıyoruz. 25 Haziran 2013 tarihi itibariyle, yani bugün, bundan sonrası geçerli değil. Bugün itibariyle geçmişe yönelik görevde bulunan 1. 657 sayılı kanunun 4B maddesine göre çalışan sözleşmeli personel. 2. 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 49. maddesine göre çalışan sözleşmeli personel. 3. 4924 sayılı kanun hükümlerine göre çalışan sözleşmeli sağlık personeli devlet memuru kadrosuna geçebilecek. Bu kapsamda şu anda 96.500 personel bulunuyor. Buna ilişkin yasal düzenlemeyi de inşallah süratle bu yasama döneminde yapmış olacağız. Yani tatile girmeden bu işi inşallah bitireceğiz. Sözleşmeli personelimize, onların ailelerine hayırlı olsun diyorum. Çok değerli millet, çok daha geniş bir kitleyi ilgilendiren müjdemize. Değerli milletvekili arkadaşlarım, yapacağımız bir düzenlemeyle kamuda çalışan bir kısım sözleşmeli personelin devlet memurları kadrosuna geçmesine 25 Haziran 2013 tarihi itibariyle, yani bugün, bundan sonrası geçerli değil. Bugün itibariyle geçmişe yönelik görevde bulunan 1. 657 sayılı kanunun 4B maddesine göre çalışan sözleşmeli personel. 2. 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 49. maddesine göre çalışan sözleşmeli personel. 3. 4924 sayılı kanun hükümlerine göre çalışan sözleşmeli sağlık personeli devlet memuru kadrosuna geçebilecek.
Bu kapsamda şu anda 96.500 personel bulunuyor. Buna ilişkin yasal düzenlemeyi de inşallah süratle bu yasama döneminde yapmış olacağız. Yani tatile girmeden bu işi inşallah bitireceğiz. Sözleşmeli personelimize, onların ailelerine hayırlı olsun diyorum. Geliyorum çok daha geniş bir kitleyi ilgilendiren müjdemize. Değerli milletvekili arkadaşlarım, yapacağımız bir düzenlemeyle kamuda çalışan bir kısım sözleşmeli personelin devlet memurları kadrosuna geçmesine imkan tanıyoruz. 25 Haziran 2013 tarihi itibariyle, yani bugün, bundan sonrası geçerli değil. Bugün itibariyle geçmişe yönelik görevde bulunan 1. 657 sayılı kanunun 4B maddesine göre çalışan sözleşmeli personel. 2. 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 49. maddesine göre çalışan sözleşmeli personel. 3. 4924 sayılı kanun hükümlerine göre çalışan sözleşmeli sağlık personeli devlet memuru kadrosuna geçebilecek. Bu kapsamda şu anda 96.500 personel bulunuyor. Buna ilişkin yasal düzenlemeyi de inşallah süratle bu yasama döneminde yapmış olacağız. Yani tatile girmeden bu işi inşallah bitireceğiz. Sözleşmeli personelimize, onların ailelerine hayırlı olsun diyorum. Geliyorum çok daha geniş bir kitleyi ilgilendiren müjdemize. Değerli milletvekili arkadaşlarım, yapacağımız bir düzenlemeyle kamuda çalışan bir kısım sözleşmeli personelin devlet memurları kadrosuna geçmesine imkan tanıyoruz. 25 Haziran 2013 tarihi itibariyle, yani bugün, bundan sonrası geçerli değil. Bugün itibariyle geçmişe yönelik görevde bulunan 1. 657 sayılı kanunun 4B maddesine göre çalışan sözleşmeli personel.
2. 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 49. maddesine göre çalışan sözleşmeli personel. 3. 4924 sayılı kanun hükümlerine göre çalışan sözleşmeli sağlık personeli devlet memuru kadrosuna geçebilecek. Bu kapsamda şu anda 96.500 personel bulunuyor. Buna ilişkin yasal düzenlemeyi de inşallah süratle bu yasama döneminde yapmış olacağız. Yani tatile girmeden bu işi inşallah bitireceğiz. Sözleşmeli personelimize, onların ailelerine hayırlı olsun diyorum. Geliyorum çok daha geniş bir kitleyi ilgilendiren müjdemize. Değerli milletvekili arkadaşlarım, yapacağımız bir düzenlemeyle kamuda çalışan bir kısım sözleşmeli personelin devlet memurları kadrosuna geçmesine imkan tanıyoruz. 25 Haziran 2013 tarihi itibariyle, yani bugün, bundan sonrası geçerli değil. Bugün itibariyle geçmişe yönelik görevde bulunan 1. 657 sayılı kanunun 4B maddesine göre çalışan sözleşmeli personel. 2. 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 49. maddesine göre çalışan sözleşmeli personel. 3. 4924 sayılı kanun hükümlerine göre çalışan sözleşmeli sağlık personeli devlet memuru kadrosuna geçebilecek. Bu kapsamda şu anda 96.500 personel bulunuyor. Buna ilişkin yasal düzenlemeyi de inşallah süratle bu yasama döneminde yapmış olacağız. Yani tatile girmeden bu işi inşallah bitireceğiz. Sözleşmeli personelimize, onların ailelerine hayırlı olsun diyorum. Çok değerli, çok daha geniş bir kitleyi ilgilendiren müjdemize. Değerli milletvekili arkadaşlarım, yapacağımız bir düzenlemeyle kamuda çalışan bir kısım sözleşmeli personelin devlet memurları kadrosuna geçmesine imkan tanıyoruz.
25 Haziran 2013 tarihi itibariyle, yani bugün, bundan sonrası geçerli değil. Bugün itibariyle geçmişe yönelik görevde bulunan 1. 657 sayılı kanunun 4B maddesine göre çalışan sözleşmeli personel. 2. 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 49. maddesine göre çalışan sözleşmeli personel. 3. 4924 sayılı kanun hükümlerine göre çalışan sözleşmeli sağlık personeli devlet memuru kadrosuna geçebilecek. Bu kapsamda şu anda 96.500 personel bulunuyor. Buna ilişkin yasal düzenlemeyi de inşallah süratle bu yasama döneminde yapmış olacağız. Yani tatile girmeden bu işi inşallah bitireceğiz. Sözleşmeli personelimize, onların ailelerine hayırlı olsun diyorum.